Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Ünlü sunucu Esra Erol yeni yaşına girdi. Eşi ve çocukları Esra Erol için pastalı, mumlu güzel bir kutlama yaptı. Tüm aile bir arada hatıra fotoğraf çekilmeyi de ihmal etmedi. Esra Erol o anları Instagram hesabından paylaşarak altına şu notu düştü. Pastayı Ömer aldı, mumları Ali yaktı. Fotoğrafları İdris Ali çekti. O zaman hoş geldin kırk bir. Hatırlatayım ki Esra Erol on iki Mayıs bin dokuz yüz seksen iki yılında İstanbul'da doğmuştur. iki bin on yılında Ali Özbir ile hayatını birleştiren güzel sunucu bu evliliği İdris Ali ve Ömer adında iki çocukla taçlandırdı. Eşi ve çocuklarıyla mutlu bir hayat olan Esra Erol sunuculuk kariyerine de başarılı bir şekilde devam etmektedir. Biz de kendilerine iyi dileklerimizi sunar ve doğum gününü kutlarız. Nice mutlu yaşlara. Allah sağlıklı uzun ömürler nasip etsin. Amin. Değerli arkadaşlar, videomu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı ve takipte kalmayı unutmayın. Bildirim butonunu açık tutarak yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Size iyi seyirler.